Bizi
Evet arkadaşlar, dizlerimize kadar battık. Evet, kuşların yemleri de burada.
dostlarımıza mama getirdik. Ama battık tabi.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah.
<laughs> Şimdi şu şeyin altına koyacağız.
Haydi. Kar diz boyunda.
Şurada evin altına bak.
Buraya girecekler mi?
Buraya girerler.
Hadi o zaman dök.
Kuru, kuru yerlere gireceğiz. Yalova Armutlu Mesire yeri burası. Hayriye Köyü. Tamam mıyız?
Döktüm biraz.
Tamam, hadi devam edelim başka başka şeye. İleride bir tane daha var. Çekelim.
Ben bunu tek başına çekiyorum. Sen de tut. Çekelim diyor, bu video çekiyor.
<laughs>
Şey çekmiyor.
Yardım edeyim sana hadi.
Yardım et tabi. Dost hepimizin dostu. Ucundan tutma.
Oh, Yalova Milli Parklar Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz.
Ay mevgale bu tarafa geçelim. Dur. Geçemeyiz oraya. Ay yoruldum. Ay. Tutayım. Ay.
Evet. Buraya da dökelim.
Buraya da atalım.
Bugün güzel bir çalışma oldu.
Yeter mi buraya lan bunu?
Bir tane de buraya dök. Bak burası da boş. Aha bak bir tane kuş çıktı orada.
Hani? Kuş! Gel buraya.
Tamam mıyız?
Dur daha buraya atmadım.
Dallarda çok kar var. Yalova Armutlu Hayriye Köyü mesire yeri. Giriş buradan. Traktörümüzü aşağıda bıraktık. Bakın. Traktörle de böyle yol yapıyoruz.